Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Afra Saraçoğlu güzel ve genç oyuncu, 26 yaşındadır. Selanik ve Girit kökenli bir aileden gelmektedir. 1997 Edremit'te dünyaya gelmiştir. İlk öğretim ve orta öğretimini Antalya şehrinde bitirmiştir. Daha sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırılma Edebiyat bölümünü kazanmıştır. Bu bölümü okurken 2016 yılında İkinci Şans filmiyle oyunculuğa başlamıştır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.